Yeni bir tadımlık programından herkese merhaba. Bugün tadımlık programında ne yapıyoruz? Bugün çikolata soslu pişmaniye yapacağız. Yanında da dondurmamız olacak. Ee, şimdi böyle dumanlar içerisinde gördüğünüz burayı isterseniz hemen anlatayım ben size. Bakın ne hazırladım ben. Ee, önce tepsimize gelmeden önce e, şöyle tenceremin oraya alayım sizleri. Gördüğünüz gibi çikolatam eriyor. Altında su var. Yine her zaman yaptığımız gibi benmari dediğimiz sistemle çikolatamızı eritiyoruz. yüz gram bitter, yüz gram da sütlü çikolatamız var ve içinde de yaklaşık bir seksen gram kadar tereyağımız var. Beraberce eriyorlar. Birkaç dakika içerisinde de erimiş olacaklar. Bu tarafta nelerimiz var? Hemen onları da saymak istiyorum. Gördüğünüz gibi pişmaniyelerimiz mevcut. Yine yeşil fıstığımız var, meyvelerimiz var, çilek var, portakal var, cevizimiz var ve kremamız var. Kremamızı da sosumuz için kullanacağız. Son birkaç dakikası. Son derece basit bir tatlı. Son derece kolay bir tatlı olacak. Rahatlıkla yapabileceğiniz ve bir sürpriz oluşturacağınız bir tatlı olacak. Şöyle meyvelerimizi de hemen tabağımıza alıyoruz. Bu tatlımızın en büyük kural ve kaidesi muhakkak suretle çikolata sosu olacak. Çikolata sosumuzun çok kaliteli olması gerekiyor. Keza e, pişmaniyelerimizin üzerine ve dondurmamızın üzerine de yine çikolata sosumuzdan gezdireceğiz. Dondurmamızı kırdığımız cevizlerin üzerine alacağız. Böylelikle dondurmamızla birlikte cevizin de tadını almış olacağız. Evet, çikolatamız da eridi zaten. Şöyle bir bakıyorum. Evet, oldukça enfes görünüyor. Hemen bir kaşık alıyorum. Kremadan bir parça ilave ederek yavaş yavaş karıştırmaya başlıyorum. Evet sevgili izleyenler, gördüğünüz gibi dondurmamızı da aldık. Çikolata sosumuz da hazır. Şöyle bir kıvamına da bakalım. Oldukça nefis görünüyor. Pişmaniyelerimizin üzerine doğru Çok az da dondurmamıza. Ve son olarak da yeşil fıstığımızdan ilave edelim. Ağızlara layık çok basit bir tatlı oldu gördüğünüz gibi. Hem rengarenk hem de yapımı da çok basit oldu. Bir başka tarifte görüşmek dileğiyle hepinize hoşça kalın diyorum.